Yeni kesilmiş çim kokusu. Annemin en sevdiği. Beni küçükken parka götürürdü. Kimsenin annesi izin vermezdi. Benim annem izin verirdi. Ayakkabılarımı çıkarırdı. Çimenlere bastırırdı, sonra dans ederdik beraber.
Ben buradayım demiş sana. Kendini yalnız hissetme istemiş. Biri de birden kulağıma fısıldadı sanki. Git karını bul diye. Deli gibi çıktım seni aradım. Demek ki ilk ultimatomumu da almışım. Merak etme anneciğim. Kızın artık yalnız değil. Bana emanet.
Çıkarsana ayakkabılarını sen de. Çok iyi geliyor.
Sen toprakla. Sana dokunmak bana yeterince iyi geliyor.
Buyur hanımım.
Bade için aklıma Kadir geldi.
Kasap Kadir.
Bizim vakfın çaycısı onun yengesiymiş. Acaba birine münasip olur mu diye sormuştu, o geldi aklıma. Haber et. Bir an önce baş göz edelim.
Ama hanımım o Bade'den büyük. Hem de çocuğu var.
Bunu açgözlülük, nankörlük etmeden düşünecekti. Ona çok bile. Sana dua etsin kapının önüne koymadım diye. Adını aldıkça cinlerim tepeme fırlıyor.
Ben sağa sola haber saldım hanımım. En kısa zamanda uygun birini bulacağım, söz veriyorum. Gözünüze de gözükmeyecek.
Ben çatımın altında olduğunu biliyorum ya. Ya yok, yok, yok. Bir dakika daha fazla durmayacak. Haber ver Kadir'e gelsin.
Ama...
Bade? Badeciğim.
Faruk Bey gönderdi.
İyi misin?
Size gelmiş bu. Aa. Sağ ol.
Bu da bahçemizin eksik çiçeği. Başka eksiğimi görürsen söyle. Sen hep bana yol göster, olur mu?
Buyurun.
Müsaade var mı?
Tabii.
Bahçeye bunu ekeceğim de yardım etsene bana ne olur ya. Şimdi yanlış bir şey yapmayayım. Hiç anlamıyorum bu bahçe işlerinden.
Nereden çıktı o?
Abin almış. Hadi gelsene.
Ya ben anlamam çiçek ekmekten ama... Ya ne kadar zor olabilir ki?
Ya niye öyle diyorsun ya? Ben bunu şimdi gider yanlış bir yere ekerim. Esma Sultan fark eder. Vallahi hayatıma mal olur. Ya öleyim mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Sen yandaş değil suç ortağı arıyorsun.
<laughs> Hiç öyle bir şey düşünmüyorum lütfen. <laughs> Hadi ya.
Ey, kanmış gibi yapayım bari.
<laughs> Osman, sen açılışa geliyorsun değil mi?
Tabii ki geliyorum. Kaçırır mıyım hiç?
Hah, tamam. Ay çok heyecanlıyım ben ya. Gerçekten kalbim küt küt atıyor. <laughs> Kelebekler uçuyor karnımda. Bir acayip bir şey, öleceğim heyecandan.
Tahmin ediyorum.
Oldu galiba o.
Evet.
Ustalık hareketi yapıyorum sana bak. <laughs> Hop. Hah. Nasıl sence? Burada fena olmadı.
Annem beğenmezse haberim yok derim ama.
<laughs> Alacaksın.
Bu konakta bunca yıldır nasıl yaşıyorum sanıyorsun?
Ah inanılmaz. <laughs>
<laughs>
Ay, ay. <laughs>
Ay çok güzel koktu. Çok da severim. Fevzi babam da çok severdi değil mi anneciğim? Rahmetli. Rahmet istedi.
Evet. Faruk da ciğer dolmasını severdi. Fikret de inanmayacaksınız kuru patlıcan dolmasına bayılırdı küçükken. Osman gül böreğini bir de fellah köftesini çok severdi. Murat'la sonuncuyu ben yiyeceğim, ben yiyeceğim diye kavga ederlerdi.
Ya anneciğim biz hangisini seçip hangisini yiyeceğiz?
Hepsinden, hepsinden bol bol yiyin. Bu evde ne artık olur diye korkmaya lüzum oldu, ne de yetmez diye kavgaya. Çok şükür. Babanız ne derdi? Sofranın bereketi evin bereketidir. Her ne olursa olsun sofrada birbirinizden lokmanızı, gülüşünüzü, bakışınızı esirgemeyin. Hatırlıyor musunuz? O zaman ben soframda birbirinden kaçırılan bakışlar istemiyorum. Bu gemi öyle herkesin kafasına estiği gibi yürütebileceği bir gemi değil. Bu gemide herkesin görevi var. Herkes görevini layıkıyla yaparsa bu gemi yürür. Benim için bunun sembolü işte o beşik. Ne alakası var derseniz. Ben o beşiğe baktığım zaman bir Boran olmanın güzelliğini ve de tabii zorluklarını görüyorum. Ben o beşiğe baktığım zaman geçmişimi, geleceğimi görüyorum. O beşik benim kaybettiğim ve de kazandığım tüm sevdiklerimin hatırası. Siz o hatıraya doğdunuz. O mirasla büyüdünüz. O mirasa sahip çıkmak ben, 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 ben diye olmaz. Biz diyerek olur ancak. Ben bunları size söylemekten yoruldum.
Yanıyoruz! Yangın var! Sabah
Hadi gel götür.
Ne oluyor?
Bu nasıl çalışıyor Mustafa abi?
Bırak, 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 bırak. Ver.
Nazif oğlum nasıl oldu bu ya?
Vallahi beyim ben de anlamadım. Ben beşiği buraya kurusun diye koydum. Yandı.
Süreyya iyi misin?
Canı gelmesin boşa. Anne. Anne iyi misin?
Anne iyi misin? Anne sıkma canını, ne yapalım anneciğim?
Anne? Onun da vadesi dolmuş demek ya. Oğlum eline kalacaksın ha. Nurgül abla, annemin ilacını şey yapalım hadi.
Gel, gel anne, gel.
Anne sıkma canını, yapacak bir şey yok anneciğim.
Tamam geçti geçti. Tamam. Tamam söndürdük Gülistan. Tamam ağlama hadi. Tamam, ağlama Gülistan, söndürdük.
Gel. Gel içeri geçelim biraz.
Peki bu ne olacak şimdi?
Oğlum.
Gel, gel.
Mustafa abi sen onu...
Abi nasıl oldu bu ya?
Kurşun döktür bence gelin hanım.
Ne?
Baksana. Geldiğinden beri felaketlerin arkası kesilmedi.
Benimle ne alakası var ya?
Kırk yıllık beşik. Sen bebeğine hamile kaldığında yandı. Biz işaretlere inanırız burada.
Ne diyorsun sen ya? Ne işareti?
Sen sözlerini tutmadın. Ama ben tutarım Esma Hanım.
Tamam. Çıkın siz dışarı. Çıkın, siz de çıkın. Laf dinleyin.
Anne, Nurgül.
Yalnız kalacağım.
Nurgül bu akşam seninle kalsın anne. Ne olur.
Hayır.
Her şeyin bir miadı vardır anne. Ya bir eşya için mi kendini bu kadar üzeceksin? Bak doktor ne dedi sana? Yapma ne olur.
Belki de miadı dolan benim.
Ey Allah'ım, etti lafa bak ya.
Bu hayra alamet değil Faruk. Bu hiç hayra alamet değil. O benim uğurumdu.
O sadece bir eşyaydı anne. Sen de anısı olan bir eşya.
Yoruldum ben. Uyuyacağım. Yalnız bırakın beni. Sen de çık.
Ama Faruk Bey'in...
Tamam, uyuyunca ara ara kontrol edersin. Yalnız kalmak istiyorum. Işıkları da söndür. Hatıranı da aldım benden.
Vallahi Mustafa abi Allah'tan son anda yetiştik abi de konağa sıçramadı.
Yok artık daha neler. Hem oğlum bunun senin yüzünden olmadığı ne malum? Sana adi boya falan mı kakaladılar ha?
Ya Mustafa abi sen de boyanın kendi kendine yanacak kadar adisini nerede gördün abi Allah'ını seversen ya. Sen niye bu kadar korktun Gülistan? Ya Mustafa abi şaka yapıyor. Bizden ne alakası var mevzunun Gülistan Allah'ını seversen. Topla kendini ya.
Sen asıl buna sor Mustafa abi. Yine bildi şom ağızlı.
Sahi Asiye, sen öyle dediydin değil mi? Gelin hanım ateşler içinde, bebek yok dediydin. Bu mu malum oldu sana kız?
İnşallah bununla biter abla.
Ay rahatsız olmayın ne olur, Allah aşkına bir su alıp çıkacağım.
Ben vereyim gelin hanım.
Yok Asiyeciğim sağ ol, alırım ben. Bade nerede? Görmedim hiç.
Abla hakikaten onca kıyameti çıkmadı ya ortalığa.
Bade bugün konakta yok gelin hanım.
Nasıl yok ya? Ben gördüm. Yukarıda yemekten önce merdiven başında karşılaştık. Kız hayalet görmüş gibiydi. Onun bir derdi mi var?
Yok, bugün izinliydi o ama dönmüş demek. Asiye bir ara bakayım kızım.
Yok açmıyor.
Açmıyor mu?
Abla konakta değil herhalde. Olsa çıkardı ortalığa yani.
Nazif, sen gidip bir kilere bakıver hadi. Asiye, sen de müştemilata git. Belki sizin odada uyuyakalmıştır hadi.
Ev yanık kokuyor.
Ben yanıyorum, onun kokusunu alıyorsundur sen.
Faruk.
Hı.
Annem nasıl?
Sabah hiçbir şey kalmaz, merak etme.
Emin olmuştur artık İstanbullu gelin uğursuzluğunu.
Heh, tam kaynana toprağına çekti şimdi ha. Evhamlanmalar falan filan.
Faruk. Ama baksana bir yaşadığımız şeyler Allah aşkına. Bir düşünsene bak, önce bizim düğünde olanlar. Ondan sonra bu gece olanlar. Ya bir beşik durup dururken niye yansın ki? Yani ya hakikaten bu bir işaretse?
Bak sen.
Ya bebeğimize bir şey olacaksa ya da bilmiyorum. Ya ben uğursuzsam?
Ya sizin kafanız dünyayı kendinize dar etmeye çalışıyorsa? Ha? Ya belki benim bebeğim o beşikte büyümek istemiyor. Olamaz mı yani? Ya belki de beşik artık benim yakamı bırakın ben gideyim falan dedi. Ağzı yok, dili yok, kendine aleve verdi gitti. Olamaz mı? Ha?
Ne kadar düzsünüz ya. Hiç mi etkilenmedin hakikaten?
Biz de karışık olursak işleri kim çözecek?
Bir şey olmaz mı diyorsun yani?
Alacak, alacak. Çok güzel şeyler olacak. Sen kendini de bebeğimizi de üzme yeter. Gel hadi, gel şöyle.